We will see tomorrow what is going to happen.
Öncelikle herkese merhabalar. Yarın çok zor bir maç olacağının farkındayız. Tarihte başarıları olan, gerçekten tarihte çok önemli başarılar kazanmış bir takımla oynayacağımızın farkındayız. Biz yarın deplasmanda oynayacağız ancak rakibimiz tabii ki evinde oynayacak ve ev sahibi takım olmanın avantajını taraftarlarını sonuna kadar kullanarak bunun avantajını kesinlikle kendi lehine kullanacaktır. Ve biletlerin de tamamen satıldığını biliyoruz bu maçla alakalı olarak. Bu tür maçlar her zaman özel maçlardır. Avrupa Ligi gibi bir arenada oynamak, böyle bir sahnede oynamak her futbolcu, herkes için çok önemli. Özellikle Türk futbolunu düşündüğünüzde son yıllarda ve son dönemlerde takımların Avrupa'da kaybettiği, kazanamadığı puanları da düşündüğünüzde Türk futbolu adına da çok önemli bir maç oynayacağımızı biliyoruz yarın için. Trabzon'da rakibimizle alakalı olarak neler yapmamız gerektiğini, rakibi nasıl karşılayacağımızı, rakibimizin güçlü ve zayıf yönlerini çalıştık. Bunları nasıl oynayacağımızı, yarın neler yapmamız gerektiğini biliyoruz. İki takım adına da zor bir maç olacak. Ama düşündüğümüzde harika bir maç ve harika bir atmosferin bizi beklediğini söyleyebilirim.
Evet, açıklamalar bu şekilde ve bir transfer gelişmesi daha yerini aldı. Spor Ajansı'nda sizinle buluşturalım. Radyodan bizi dinleyenler için de sesli olarak dile getirelim. Beşiktaş'tan Göztepe'ye 2 transfer. Ajdin Hasic bir sezon, Emirhan Delibaş 2 sezon İzmir ekibine kiralandı.
Evet.
O güne hemen bu transfer gelişmesinin detayını soralım.
Southampton'dan transfer edilen Nathan Redmond karşılığında Göztepe'ye kiralandılar. Şimdi izleyenler belki bilmiyordur hani neden Southampton'dan alınan bir oyuncu için Göztepe'ye iki kiralık oyuncu. Aynı şirket bünyesinde bulunuyor artık Southampton'la Göztepe. Ajdin Hasic'i bir sezon, Emirhan Delibaş'ı da iki sezonunda Redmond transferi karşılığında Beşiktaş Göztepe'ye göndermiş oldu. Hasic zaten hani rezervlikte oynatılıyordu. A takımda belki ihtiyaç olduğunda dahil edilecek. Kiralanması gündemdeydi. Transferde kullanılmış oldu. Patlama yapması beklenen bir oyuncu ama bir türlü o çıkışı sergileyemedi.
Yazık etti kendine, biliyor musun?
Emirhan Delibaş ise fiziksel olarak kendini geliştirirse çok iyi bir yetenek. Söyleyeceklerimiz bundan ibaret.
Peki yine geri dönelim. Bugün bir yoğun bir gün. Hatırlatmamızı yapalım. Transfere dair sıcak gelişmeler bekliyoruz. Gelenler kadar gidecek olanlar da oldukça önemli. Aynı zamanda UEFA Avrupa Ligi'nde de temsilcilerimiz sahne alacak. Trabzonspor'un Ferencvaros karşısında nasıl bir 11 ile çıkabileceğine yakından bakalım. Onu da ekrana taşıyalım hemen. Trabzonspor'da Bordo Mavililer'de kaleci Uğurcan Çakır'ın oynamasını bekliyoruz. Savunma dörtlüsü Larsen, hemen Larsen, Bartra, Hugo, Denswil, orta alanda Hamşik, Abdülkadir,
Yok, Bakasetas.
Özür dilerim, Abdülkadir, Gbamin, Bakasetas, Trezeguet, ileride de Umut Bozok 11 ile sahada olmasını bekliyoruz. Bordo Mavililerin yeni transferler. Umut Bozok, Cornelius'un yokluğunda transfer edilen Maxi Gomez'le birlikte iki isimden biri ve geçtiğimiz sezonunda gol kralı. Bu 11 üzerinden nasıl yorumlarsınız Serhan Türk?
Evet, Trabzonspor tamamıyla transferlerini bitirmiş. Özellikle transferin yerine Umut Bozok olmuş ki Umut Bozok da geçen senenin Süper Lig'in gol kralı. Trezeguet'de bir hareketlilik görebiliyorum. İlk başlarda açılamayan Trezeguet bence biraz kendini bulmaya başladı. Bakasetas bir şey söylemeye gerek yok. Hamşik yeniden sağlığa döndü.
Hamşik'in dönüşü nasıl olacak? Ben çok merak ediyorum.
Bence iyi olacak.
Geçen maçta 15 dakika oynadı zaten.
Özellikle
Evet.
15 dakikada Trabzonspor'un
Ne olduğunu göster.
ya lider özelliği var.
fark hissettik yani oynarken.
Özellikle o geçiş noktalarında çok iyi bir hamleleri olduğunu görebiliyoruz. Ben ideal 11'ini hemen hemen yakalamış bir Trabzonspor'un Avrupa Kupalarında iyi işler yapacağını düşünüyorum. İnşallah iyi de olur, iyi de sonuçlarla ülkemize getirir diye beklenti içerisindeyim.
O gün hemen senden de bir yorum alayım.
Eren Elmalı yok sol bekte.
Evet.
Denswil var. Abdullah Hoca Denswil'i çok tutuyor. Bazen Vitor Hugo'yu kesiyor. Denswil'i oynatıyordu mesela.
<laughs> Evet.
Ama burada işte en büyük sıkıntı Visca gibi bir kanat oyuncusunun Trabzonspor'da mevcut kadro içerisinde yer almaması. Abdülkadir ile Visca'nın performansını aynı aynı değerlendiremiyoruz. Sağ kanat performanslarını. Şimdi burada yedek kulübesi güçlendi ama. Şimdi Maxi Gomez var ve biri daha var. Yusuf Yazıcı.
Evet.
Yusuf Yazıcı Trabzonspor'a 61 numaralı formasıyla döndü. Oyun olarak nasıl dönecek onu merak ediyorum. Çünkü buradan giderken Yusuf çok farklı bir profilde, artık daha farklı, daha önde oynatılıyor. Yeri geldiğinde tek merkez forvet oynatılıyordu. Lille'de oynadı bunu. Burada Umut tabii.
Burak'la beraber.
Yani Gıbam'ın burada Hamşik'le beraber iki savunmacı oyuncu olarak duruyor. Bakasetas önlerinde oynayacaktır. Ama Marek Hamšík'in dönüşü işte ki, hani Visca'nın eksikliği var kanatta diyoruz ya. Hamşik'in de merkezde eksikliği çok derinden hissedildi. Yani ben bu kadar hissedileceğini tahmin etmiyordum açıkçası ama Trabzonspor sürekli olarak set hücumunda rakip yerleştiğinde o arada rakibi bozacak ekstra işleri göremiyorduk. Savunma arkası koşullarına atılacak pasları göremiyorduk. Savunmadan çıkarken oyunu derinde okuyabilen bir oyuncu eksikliği vardı. Siopis bunu yapabilecek bir oyuncu değildi.
Bakasetas da orada rahatladı.
Dorukhan topla çıkıyor.
Hamşik'in gelmesiyle beraber.
Dorukhan mesela topla çıkan bir oyuncu. Hamşik topu çıkaran bir oyuncu. Kendisine çıkmasına gerek kalmıyor. 40-50 metre sağ görüşü çok iyi olan bir oyuncu. Son maçta 15 dakika oyuna girdi. Trabzonspor'un Dikini oynama alışkanlığı bir anda değişti. Daha fazla dikini oynadı oyunun mesela. Merkezde iki oyuncunun arasından daha derine paslar attı. Burada Bakasetas'ı da etkiler Hamşik'in dönüşü. Trezeguet benim hala beklentilerimin uzağında kalan bir oyuncu.
Yok. Kesinlikle.
Ama ritim bulabilecek bir oyuncu mu?
Ama bir hareketlenme var.
Evet.
Bir hareketlenme var.
Yani geçmiş performans referanslarıyla Trezeguet'in bir şeyler yapmasını bekliyoruz. Kadro kalitesi açısından Ferencvaros'a göre daha iyi bir durumda Trabzonspor ama biraz savunmada dikkat etmeleri lazım. Ön alandaki oyuncuları çünkü atlet ve etkili oyuncuları var. Bir de stoperleri vardı. Sami Maya Beşiktaş'ın transfer <laughs> gündemindeydi. Onu da izleme fırsatı bulmuş oldu. Bakalım nasıl bir oyuncuymuş. Beşiktaş almadı ama.
Hemen hızlıca diğer takımlarımızın Medipol Başakşehir'in ve Demir Grup Sivasspor'un da Avrupa maçlarına bakalım. Hearts'la karşı karşıya gelecek Medipol Başakşehir. Sahaya nasıl bir 11 ile çıkmasını bekliyoruz. Ekrana da getirelim. Teknik direktör Emre Belözoğlu yönetiminde kalede Volkan'ın başlamasını bekliyoruz. Savunma dörtlüsü Kaysara, Duarte, Ndayishimiye, Lima. Orta alanda Mahmut Biglia, Berkay. İlerideki üçlünün de Serdar, Okaka ve Munir'den oluşmasını bekliyoruz. Medipol Başakşehir'de bu şekilde bir dizilimle sahada olmasını bekliyoruz ki iyi bir başlangıç yaptılar bence
Antwerp maçını izledim. Bir şey söyleyeceğim.
Avrupa'ya.
Lima, Münir ve Okaka. Yani şöyle soldan Okaka'ya doğru giden hat. O kadar iyi bir işleyiş vardı ki orada. Lima müthiş bir sol bek performansı. Hakikaten izlerken de hayran kaldım. Münir ise benim büyükleri, yani dört büyük diye tabir ettiğimiz kulüplerden birine transfer yapmasını beklediğim oyunculardan da açıkçası, ama Başakşehir gibi de kadro kalitesi açısından kıymetli, Avrupa'da da iyi işler yapan bir takıma gitmesi iyi oldu. İzlerken gerçekten görüyorsunuz Münir'in farkını. Daha iyi yerlere gelebilecek bir oyuncu. Başakşehir'e çok şey katıyor. Ama orada bir Okaka performansı vardı son maçta, Antwerp maçında. Okaka sanki gençlik yıllarına geri dönmüş gibiydi.
Ama yine de biraz ağır.
Ya ama bir şey söyleyeceğim. O hani koşuyla falan değil. Aldığı verdiğiyle zaten bütün işi çözüyordu. Son maçında çok iyi performansı vardı. Emre Belözoğlu güzel bir takım kurgusu oluşturdu. Neredeyse bütün oyuncularından verim alıyor. İyi bir işleyişe sahip kadrosu var. Özellikle sol taraf çok etkili. Ben bu maçta da galip geleceklerine inanıyorum.
Çok kısa bir yorum alayım. Hemen Demir Grup Sivasspor'a da bakalım Serhan Türk.
Başarılar diliyorum. Ben de Emre Belözoğlu'nun hem oyunun kalitesini takımına yansıttığını hem de oyuncu performansından sonuna kadar kullandığını görebiliyoruz. Bu açıdan ben Medipol Başakşehir'in hem lige hem de Avrupa'da iyi işler yapacağını düşünüyorum.
Ve temsilcimiz Demir Grup Sivasspor'da UEFA Avrupa Ligi G grubu ilk maçında Çekya ekibi Slavia Prag'ı konuk edecek. Demir Grup Sivasspor pek istediği gibi sezona başlayamadı ama sahaya şu 11'e çıkmasını bekliyoruz. Ve kalbimiz gönlümüz Demir Grup Sivasspor'la bu akşam da Ali Şaşal kalede olacak. Savunmada Murat Gutas, Apinda Angoya Uğur, orta alanda Keita, Ahmet Musa, Diaseba, Karsis, Gradel ve ileride Yatabare 11 ile sahada olmasını bekliyoruz.
Demir Grup Sivasspor'un.